Eski Mısır'da takvim, dini ve kozmik olarak her iki durumda da tekti. Jülyen modern takvim sistemine benzemeyen bu takvimde bir yıl üç yüz altmış gündür. Üç mevsim bulunur. Her bir mevsim dört aydır ve ayda otuz gün bulunur. Nil'in değişimine göre mevsimler değişir. Su baskını zamanı Akhet denilir. yirmi bir Haziran yirmi bir Ekim arasıdır. Ortaya çıkma zamanı Proyet denilir. yirmi bir Ekim yirmi bir Şubat arasıdır. Yaz zamanı Şomu denilir ve yirmi bir Şubat yirmi bir Haziran arasıdır. Eski Mısır'da aylar ve mevsimlere gelince yıl başlangıcına yılın açılışı derlerdi. Büyük Köpek takım yıldızı içindeki Sirius yıldızı çıktığı zaman yılbaşı işaret edilmiştir. Bu takım yıldız aşağı yukarı yirmi bir Haziran'da çıkar ve Tanrıça Sotis'in yükselişi olarak bilinir. Yıldız güneş doğmadan önce görünür ve gökyüzündeki en parlak yıldızlardan birisidir. Orion takım yıldızının sol alt konumundadır. Büyük Köpek takım yıldızı içinde köpek burnu şeklindedir. Mısırlıların üç yüz altmış günlük takvimine karşın üç yüz altmış beş günlük takvimleri de vardır. beş gün daha ekleyerek yılbaşı işaretlenmiştir. Eklenilen bu beş gün Mısırlılar için büyük bir ziyafet ve kutlama günleri olur. Mısır takvimi insan yaşamı ve astronomide çok önemli bir yere sahiptir.